Evet sevgili seyirciler, günden yansıyanlara devam ediyoruz. Günden yansıyanlarda hayatımızın aslında her noktasında olan e, bir konuyu ele alacağız. Ulaşım, e, Türkiye Ulaş İş Sendikası Genel Başkanı Sayın Abdurrahim Barın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
E, Türkiye Personel ve Öğrenci Servis Ulaşım Çalışanları Sendikası açılımı.
Evet.
E, sendikayı önce konuşacağız ama ben izleyicilerimize de şunu ifade etmek istiyorum. E, önemli bir nokta aslında sizin sendikanız bizler için de. Çünkü evlatlarımızı emanet ettiğimiz, hatta iş yerlerimizin personellerine emanet ettiğimiz bir sendikanın mensuplarısınız. E, isterseniz öncelikli olarak e, sendikanın amacından başlayalım. Türkiye Personel ve Öğrenci Servis Ulaşım Çalışanları Sendikası, yani kısa adıyla Türkiye Ulaş İş, e, niçin kuruldu, amacı nedir?
Efendim öncelikle selamların en güzeliyle selamlıyorum sizleri ve dinleyicilerimizi. Ulaş İş Sendikamızın amacı ulaşımla ilgili konulardaki aksaklıkları ortaya koymak, vatandaşa ucuz hizmet sağlamak, esnafını kanuni haklarına kavuşturmak, uygulanmayan yasaları uygulamak. Bu konularla ilgili olarak e, kurulmuş bir sendikamızdır.
Evet, e, tüm Türkiye'de faaliyet gösteriyorsunuz.
Evet.
E, kaç mensubunuz var, kaç kişiyle çalışıyorsunuz? Çünkü ciddi bir sektör bu.
Evet. E, bizim e, sendikamız, merkezimiz İstanbul'dadır. Genel merkezimiz İstanbul'da olmak üzere. E, yeni kurulmuş bir sendikadır. E, şu an kuruluş çalışmalarımızı Anadolu'da da e, yürütmeye devam ediyoruz.
Devam ediyorsunuz. Peki e, yeni bir yasayla ilgili, ülkede uygulanan e, servis araç tahdit yasası ile ilgili bir takım itirazlarınız var, bir takım çekinceleriniz var. E, isterseniz buradan başlayalım. E, en büyük sıkıntılarınız, şikayetçi olduğunuz meseleleri konuşarak e, başlayabiliriz.
Şimdi temel sorunumuz şu. E, Türkiye bir hukuk devleti. Burada kanunlar geçerli. Bu kanunlar Bakanlar Kurulu'ndan çıkar. Bütün Türkiye'de uygulanır. Bu işin normalidir.
Evet.
E, bu kanunlara uymayanları da yetkililer e, hesabını sorarlar, uygulanmasını sağlarlar. Buradaki durum çok değişik. Tam tersine bir durum. Türkiye'de uygulanan Bakanlar Kurulu kararının ki bin dokuz yüz seksen altı yılında çıkmıştır ve bütün illerde hemen hemen büyük şehirlerde başta olmak üzere uygulanmaktadır. Fakat her nedense İstanbul'da bu uygulanmamaktadır. Halbuki Türkiye'nin üçte ikisi buradadır. Hem araç sayısı olarak seksen bine yaklaşan bir servis aracı, yüz altmış bin tanenin hem de içerik olarak ve miktar olarak, kapsam olarak ağırlık burada olmasına rağmen bu servis araç tahdit yasası burada uygulanmamaktadır. İşte biz de bunu soruyoruz. Yani tuz kokusu derler ya, biz soruyoruz bu yasa burada niye uygulanmıyor diye.
Peki nedir bu yasanın içeriği? Yani İstanbul'da uygulanmay, uygulanmıyor dediğiniz yasa nedir? Uygulanmayan şey.
Yasa şudur. Bakanlar Kurulu kararı, seksen altı yılında çıkan Bakanlar Kurulu kararı şöyle söyler. Taksi, dolmuş, minibüs, halk otobüsü ve umum servis araçları daha önce İl Trafik Komisyonu'nun yetkisindeydi, valilik emrinde. iki bin dört yılında yerel yönetimler yasasıyla yetkilerin yerel yönetimlere geçmesiyle büyükşehir belediyelere devredildi bu yetkiler. Dolayısıyla iki bin dört yılından itibaren de bu yasanın uygulanmasıyla görevli merci büyükşehir belediyeleridir. İşte biz, biz de İstanbul'da Büyükşehir Belediyesi ile ilgili bütün sıralı görevlilerle, yetkililerle yaptığımız görüşmeleri yaptık. İki yıl içerisinde hem İstanbul'daki yetkililer, hem Ankara'daki bakanlıklar, hem Türkiye Büyük Millet Meclisi, hem meslek kuruluşları, İSAROT, İSTESOP, TESK, yani bunlarla ilgili tüm kurum kuruluşlarla doksan iki yerle görüştük. İki yıl gibi kısa bir sürede. Bürokrasinin bu kadar ağır işlediği ülkemizde iki yıl içerisinde süratle doksan iki yerle görüşerek bu yasa uygulanmalı dedik.
Evet. Evet.
Bu çalışmaları yaptık. Onun sonucunda Ankara'daki sağ olsun Ulaştırma Bakanımızın büyük desteklerini gördük.
Evet.
Başka diğer bakanlıklarımızın ve mecliste de e, gördük. Bunun sonucunda Büyükşehir e, bizlere dönerek bilirkişisini görevlendirdi. Bilirkişi rapor tuttu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin e, bilirkişisi Esnaf Komisyon Başkanı başkanlığınca kendilerine briefing verdik. Bu briefingin sonucunda tutulan raporda çok açık net bir şekilde bu yasanın uygulanması gerektiğini yazdılar. Biz kendisine teşekkür ediyoruz, minnettar oluyoruz. Peki bu yasa nedir? Bu uygulanacak diyoruz da ne olacak? Bu yasa uygulandığı zaman ne oluyor? Veya tersinden sorarsak uygulanmadığı zaman ne olacak?
Uygulanmayınca sonuçları neler?
Şimdi yasa uygulanmadığı için burada oluşan durum şu. Vatandaşlar İstanbul'daki bir buçuk milyona yakın öğrenci velisi var. Bu veliler yasanın uygulandığı diğer illerden Ankara, İzmir, Adana, Antep Bütün yurttan yaklaşık yüzde yetmiş fazla para ödemekteler.
Servislere.
Servis araçlarına evet fazla ödemektedirler. Biz diyoruz ki belediye insanların rahatlatması daha güzel olur. İnsanımızı rahatlatalım. Bu yasa uygulanırsa vatandaşımız İstanbul'da, sadece İstanbul'da altmış bin servis aracı var. Kendileri bizzat çalışan insanlar bunlar. Ve burada bir buçuk milyon veli var ve buradaki yıllık bir milyar dolar, bir yılda sekiz ayda bir milyar dolar gibi bir rakam insanlarımız ödüyor. Biz diyoruz ki gelin, biz defalarca bütün belediye yetkililerimizle de sağ olsunlar görüşüyoruz, görüşüyoruz. Ama sonuçta gelin şu yasayı uygulayalım, bu vatandaşımızı rahatlatalım. Zaten ekonomik kriz içerisinde hem dünya hem ülkemiz hem insanlarımız, gelin bunları daha rahatlatalım, daha ucuz hale getirelim diye bu yasayı uygulanması için biz kendilerine sürekli görüşüyoruz. Velilerin buradan zararı bu. Fazla pahalı taşınması, yüksek bir miktar.
yüzde yetmiş ciddi bir oran.
yüzde yetmiş neredeyse iki misline yakın bir rakam bu. Birinci zararı vatandaşımız görüyor. İkinci zararı bu yasanın uygulanmamasıyla bu mesleği yapan altmış bine yakın meslek erbabı görüyor. Şimdi siz herhangi bir kişi her mesleği her şekilde yapabilirse ortada bir kaos oluşur. Zaten kanunların amacı da bunları düzenlemek değil mi?
Evet.
Zaten amacı bu. İşte biz de diyoruz ki bu amacı ortaya koyan şu kanunu uygulayın. Bu altmış bin çalışan şu anda birkaç tane işletmeci ve araç ithalatçısı aynı zamanda olan kişilerin elinde kurda kuşa yem ediliyor. Tam anlamıyla yok ediliyorlar. Nasıl yok ediliyorlar? Bu alınan, veliden alınan yüzde yetmiş para, bu altmış bin çalışan kiralık araç olarak, yani taşeron sistemi diyelim biz şu son dönemde gündeme gelen.
Evet.
Bu insanları istediği kadar veliden aldığı paranın istediği kadarını, hatta şu anda üçte birini veliden alınan yüzde yetmiş fazla paranın diğer illere göre üçte birini çalışana üç ay sonra, iki buçuk, iki buçuk ay sonra ödeme yapabiliyorlar. Çünkü oran falan filan diye bir şey yok. Tamamen kişinin isteğine kalmış.
Evet.
Bu altmış bin kişi üzerinden bu üç işletmeci ve aynı zamanda ithalatçı sekiz kez para kazanıyor. Yani artık iş taşımacılıktan çıkmış, ticarete dönmüş. Nasıl oluyor bu? Bu birkaç işletmeci aynı zamanda araç ithalatçısı tarafından istediği kadar parayı kendilerine veriyorlar. Bunlara araç satıyorlar.
Bu araçlar iki yaşa kadar da düşürdüler. Kanun on iki yaş dediği halde beş yaşa, sonra üç yaşa, sonra iki yaşa indirdiler. Utanma yani yani neredeyse araç daha çıkarken fabrikadan değiştir denecek. Yani iş artık taşımacılıktan çıktı. Bu birkaç kişinin, bu altmış bin kişi dolayısıyla veliler üzerinden, milyonlarca veliler üzerinden alınanlardan araç ithaline, ticarete dökülmüş oldu bir noktada. Yani ikinci e, olumsuz tarafı işin araç ithali yoluyla bizim, onun da rakamlarını söyleyeyim size.
Tabii buyurun.
E, altmış bin çalışan üzerinden bu birkaç tane işletmeci ve ithalatçının aynı zamanda bazıları e, iki tane ithal araç yurt dışından alınıyor. iki yaşa kadar düşürülecek şekilde bir yılda bunun da miktarı iki milyar dolar. Bakın iki milyar dolar bir yıldaki ithal araç. Peki bu iki milyar dolar yurt dışına gidiyor. Bizim döviz sıkıntımız var. Oradan da bir kayıp var. Ayrıca ne oluyor? Bir başka şey. Otomotiv Sanayi Derneği ile de biz görüşüyoruz. Oradan gelen bir araba geldiği zaman yurt dışından bizim Bursa'daki veya başka yerlerdeki araç üreticilerimiz orada da üretim düşüyor. Şu anda yüzde otuzla çalışıyorlar. Oradaki işçilerimiz de işlerini kaybediyorlar. Hatta taksitlerini ödeyemedikleri geçenlerde medyada yer almıştı. Evlerini geri vermek zorunda kalıyorlar TOKİ'ye. Yani birbirine e, zincirleme tetikleyen bir olumsuzluklar zinciri var.
Tabii. Tabii.
E bütün bunları yan yana ortaya koyduğumuz zaman bu altmış bin kişi şu anda bizzat bu işi yapan, çalışan esnaf şu anda inanır mısınız? İki buçuk ay sonra alıyor. Ne kadar verirlerse sadaka gibi işletmeciler o kadarını alıyor. Ondan sonra arabayı değiştiriyor iki senede bir, zaten değiştiremez. Çünkü mecburen çalıştığı için oradan aldırılıyor. Ondan sonra bunlardan sigorta aynı şekilde almak zorunda kalıyorlar işletmecilerden. Lastik almak zorunda alıyorlar. Araç takip almak zorunda alıyorlar. Yani bu altmış bin esnaf bırakın para kazanmayı, yani resmen bitkisel hayattalar. Şu kadarını söyleyeyim, daha fazla sözü uzatmamak ve konuyu daha iyi anlaşılmasını ortaya koymak adına bu esnaf arabalarını zor çalıştırıyorlar. Kafalarında sekiz kere soyulmaktan dolayı kafalarını daha yola veremiyorlar, arabalarına veremiyorlar. Gereken ara, araçlarına yakıtını koymakta, bakımını yaptırmakta zorlanıyorlar. Yani işler acısı bir durum diyebiliriz. Tam olarak ben konuyu abartmış olmayayım. Konuyu net, açık bir şekilde ortaya koyuyoruz. Ve evet, diyoruz ki bütün bu olumsuzluklara ilacı gelin şu yasayı uygulayın.
Vatandaşımızın ödediği yüzde yetmiş pahalı ücret aşağı düşsün. Bu işi yapan insanlarımız gönül rahatlığıyla diğer mesleklerde olduğu gibi, taksi, dolmuş, halk otobüsü ve diğer araçlarda olduğu gibi ve diğer şehirlerde olduğu gibi bunlar da yaptığı işleri bilsin. İlginç bir tarafı da söyleyeyim. Bu dolmuş, taksi, minibüs, halk otobüslerinde yasa uygulanıyor İstanbul'da. Sadece uygulanmayan servis araçlarında uygulanmıyor.
Servislerde.
Bir de işin bu tarafı var. Diğerlerine var, buraya yok. Yani eğer yasa varsa hepsine var, yoksa hepsine yoktur. Yani alternatif göstermek lazım insanlara.
Peki siz e, çeşitli yerlerle görüşmeler yaptık dediniz.
Evet.
E, Ankara'da bakanlıklarla yaptınız, İstanbul'da bakan, e, belediye ile yaptık dediniz.
Evet. Evet.
Oralardan aldığınız e, hava nedir? Yani bakanlıklardan ve büyükşehirden.
Şimdi biz işin ilginç tarafı o. Aynı şeyi bize soruyoruz. Belediyeye okulların açıldığı ilk gün biz doksan iki yerle ve burayla görüştükten sonra artık biz e, gerçekten yorulduk. İki yıldır bütün mercileri Ankara ve buradaki olmak üzere. Keza Ankara'dakilere biz e, teşekkür ediyoruz. E, bu konuda burayla bayağı bir e, sıkıntı da yaşandı. Aynı hükümetin aynı e, belediyesi olmasına rağmen oradakilere biz müteşekkiriz. E, burayı o konuda biraz zorladılar. E, fakat biz de buradaki bilirkişinin tutmuş olduğu raporla Büyükşehir'e yazımızı sunduk. Buyurun sizin bilirkişiniz, bilirkişi raporunuz, bunu neden uygulamıyorsunuz diye bu sorunun cevabını halen biz de bekliyoruz ve verilmedi.
O bilirkişi, peki o bilirkişi raporunda neler var?
Bilirkişi raporunda bu size söylemiş olduğum, bütün biraz önce anlatmış olduğum konunun özeti, çarkın nasıl döndüğü, şu andaki oluşumun nasıl devam ettiği, bunların mahsurları, siyasi, ekonomik, sosyal tüm konuları geniş bir şekilde ortaya koyuyor ve son cümlesinde de bu yasanın uygulanması gereklidir diyor.
Ne diyor bilirkişi? Yani bu sektörde bir tekelleşmeye doğru mu gidiliyor?
Zaten anlattıklarımızdan, o rapordan da bunlar anlaşılıyor.
Yani gidilmiş durumda zaten diyorsunuz.
Zaten fiili durum bu şekilde. Yani burada seçilmişler olarak, biz de bir seçilmiş olarak bu meslek grubu içerisinde biz üyelerimize güzel şeyler sunmamız lazım ki seçilelim. Fakat buradaki bizim yerel yönetimimiz İstanbul olarak insanlarımıza daha iyi hizmet verelim istiyoruz. Bunun gayretindeyiz. Biz bunun için çabalıyoruz.
Evet. Peki bu noktada tabii siz bir sivil toplum kuruluşu olarak çalışma yürütüyorsunuz.
Evet.
Ee, az önce de ifade ettiğiniz bakanlıklarla ya da belediyelerle görüşmeler yapıyorsunuz ama e, mesela ben şimdi siz söyleyince biraz daha kafamda netleşti. yüzde yetmiş gibi yüksek bir rakam ödeyen bir veli olarak sorsam biz ne yapabiliriz?
Şimdi burada, evet burada çok güzel bir soru sordunuz.
Vatandaş olarak.
Soru sormak da bir <laughs> uzmanlık tabii. Tebrik ediyorum. Şimdi burada yerel yönetimleri e, düşündüğümüzde vatandaşa düşen şeyler var. Esnafımıza düşen şeyler var.
Evet.
E, yetkililere düşen şeyler var. Vatandaşımıza düşen şey ne olabilir? Şu olabilir. Bilinçli olarak bir kere vatandaşımız şu anda bu yüzde yetmiş pahalı ödediğinin yüzde doksan beşi diyebilirim bilmiyor. Bir kere bunu bilsinler. Bunu bilsinler bir kere. İkincisi, yerel yöneticilerden bunu sorsunlar. Ya biz neden diğer yerlerden
Ama öncelikli olarak yerel yönetimlerin bunda bir sorumluluğu olduğunu bilmesi lazım ifade ettiğiniz gibi tabii.
fazla? Bilmesi lazım. Tabii çünkü yetki yerel yönetimde. Yerel yönetim her şeyi yapabilir. Yetki var çünkü. Her türlü tedbiri alır, uygular. Güç var.
Mesela Sayın Başkan, ben şu şimdi geldi aklıma. Ee, her sene eğitim öğretim yılının başlangıcında bir e, rakam tartışması başlar.
Evet.
İşte bir kilometreyi şu kadar liraya taşıyacağız tartışması başlar. Burada sorumluluk yerel yönetimlerin mi?
Tabii ki zaten e, yerel yönetim, e, Büyükşehir Belediyesi bununla ilgili toplantı yapar U K M'de. Bununla ilgili e, görüşleri alır almasına.
Ama son kararı...
Evet. E, servis odasından, resmi kurumlardan bunlardan alır. E, fakat e, sonuçta kendi söylediği uygulanır. Yani vatandaşa düşen bunu sorgulaması gerekir. Burada ikincisi, servis işiyle ilgilenen esnafa düşen nedir burada? Esnafa düşen de esnafın şu anda bu şekilde dağınık ve sürekli üzerinden sekiz kez para kazanılır halde olmasının ana nedeni bir araya gelememeleri, e, sivil toplum kuruluşları altında bulunamamalarından kaynaklanıyor.
Evet.
Ben kendilerine e, bu konuda üç tane adres var. Biraz da açıklayayım.
Tabii buyurun.
E, dernekler var. Servisçiler Derneği, derneklerimiz var. E, yasal odalarımız var, odamız var. Bir de sendika var. Derneklerin kanuni bir yaptırım gücü yok. Odamızın da bu mesleği yapan erbabın, meslek erbabının kanunen oraya, odaya, meslek odasına, servisçiler odasına kayıt olma zorunluluğu var. Fakat bu odanın Yerel yönetimde bir söz hakkı yok.
Bir karşılığı yok.
Bir karşılığı yok, yaptırım gücü, gücü de yok. Şu olsun deme gücü de yok. Kanunen mecburen üye oluyorsunuz, o kadar. Fakat burada sendikanın farkı bizim e, genellikle bilinmeyen, esnafımız tarafından da bilinmeyen, sendikanın kanunun verdiği toplu pazarlık gücü var. Hem dernekten farklı hem resmi odadan farklı olarak e, sendikanın kanunun kendisine vermiş olduğu toplu pazarlık gücü var.
Tabii.
Yani yerel yönetimle masaya oturup böyle olsun deme gibi bir artısı var. Ben burada çalışan esnafımıza, esnaflarımıza, sadece burası için değil, bütün ülkemizdeki esnafla ilgili olmak üzere bu sendika çatısı altında bir araya gelmelerinin kendilerine artı değer kazanacağı, yarınlarını kurtaracağını ben söylüyorum. Üçüncü olarak yerel yönetimlere düşen nelerdir? Vatandaşı rahatlatma adına, yani aslında yerel yönetimler bunu bize söylemesi gerekirken veya <laughs> bizim e, sivil toplum kuruluşlarına, biz burada farklı bir şey yapıyoruz.
Evet.
Biz diyoruz, gelin şu kanunu uygulayalım, vatandaşı rahatlatalım. Zaten yeterince sıkıldı vatandaşımız. Yeterince sıkıldı zaten.
Evet.
Gelin elimizi uzatıyoruz. İki yıldır elimizi uzatıyoruz. Yazılı, sözlü, her tür elimizi uzatıyoruz. Fakat şu ana kadar bu elimizi uzatma konusunda bir karşılık göremedik. Biz çalışmalarımızı çok yönlü yaptık. Konunun bilimsel anlamda İstanbul Teknik Üniversitesi ile, Otomotiv Teknolojileri Enstitüsü ile, işin hukuki yönüyle, Danıştay yönüyle, sosyolojik yönüyle, psikolojik yönüyle çok yönlü olarak biz çalışmalarımızı yaptık. Biz en son olarak şunu söylüyoruz. Kanunlar bütün bu kargaşayı bir kanun çerçevesinde düzenlemek için zaten yapılmıştır diyoruz. Gelin bunu uygulayalım, sorunları bitirelim, insanımızı, çalışanımızı rahatlatalım diyoruz. Bizim özet olarak söylediklerimiz bunlar.
Evet. Peki e, az önce aslında bir rakam verdiniz. Belki o rakamda da e, mesele düğümleniyor. altmış bin civarında. E,
Şu an belediye kayıtlarına göre, belediye kayıtlarına göre altmış bin İstanbul için, sadece İstanbul.
İstanbul için mi bu sadece?
Bakın şöyle de bir güzel bir konuya temas ettiniz. İstanbul'daki toplu ulaşım araçlarının miktarlarını ben size vereyim kıyaslamak açısından.
Tabii. Tabii.
Bugün on yedi bin taksi vardır. sekiz bin altı yüz minibüs vardır.
iki bin beş yüz halk otobüsü vardır. dört yüz altmış tane dolmuş vardır. Bunların hepsini topladığınız zaman bunların toplamından daha fazla altmış bin tane servis aracı vardır. Ve bu kısıtlama olmadığı için gittikçe de artmaktadır. Yani sorun, kangrenleşmiş sorun gün geçtikçe dokunulmadığı müddetçe daha fazla büyüyerek geri dönmektedir.
Tabii. Tabii.
Yani çözümü daha da zorlaşmaktadır. Ee, bu rakam olarak da altmış bindir. Zaten Türkiye'de tamamı zaten yüz seksen bin civarında bir servis aracı olduğunu da düşünürsek buradaki oranın ne kadar yüksek olduğu ortaya çıkar. Hem tüm ta- toplu taşımacıların rakamlarından fazla fakat <laughs> yasanın da uygulanmadığı en büyük grup olması da ayrı bir özellik.